Yeni Cami Külliyesi. Eminönü'nde liman ve ticaret bölgelerinin önünde yer almakta ve cami, Hünkâr Kasrı, Arasta, Türbe, Darül Kurra, Sebil, Çeşme ile Sıbyan Mektebi'nden oluşmaktadır. Daha sonra külliye, kütüphane, muvakkithane ve bir türbe ile çeşmeler ilave edilmiştir. Külliyenin inşası esnasında medrese, imaret ve ribatlardan bahsedilirse de bunlar yapılmamış, Sıbyan Mektebi ile cami avlu duvarı ise günümüze ulaşamamıştır. üç Ramazan bin altı tarihinde inşasına Mimar Davut Ağa tarafından başlanılmış olan külliyenin banisi, üçüncü Mehmet'in annesi Safiye Sultan'dır. Külliyenin ilk yapısı olan camide uçları kurşun kuşaklarla bağlanan kazıklar çakılarak zemin sağlamlaştırılmış ve taş bloklarla temel atılmıştır. Cami inşası için Rodos'tan taş getirten Davut Ağa, yapıyı yerden yetmiş beş santimetre kadar yükseltmişken, kendisi Safer bin yedide vefat edince yerine Suyolu Nazırı Mimar Dalgıç Ahmet Ağa tayin edilmiştir. Dalgıç Ahmet Ağa yapıyı birinci sıra pencere üstüne kadar yükseltmiş, bu sırada üçüncü Mehmet'in vefatı üzerine Safiye Sultan'ın eski saraya gönderilmesiyle inşaat yarım kalmıştır. bin yetmişte meydana gelen Büyük İstanbul yangını sonrasında Hatice Turhan Valide Sultan harabeye dönen alanları gezmiş, ardından yarım kalan caminin inşa edilerek tamamlanmasına karar verilmiştir. bin yetmiş birde Mimarbaşı Meremetçi Mustafa Ağa'nın sorumluluğunda yarım kalan cami duvarlarından bir sıra taş sökülerek inşaata yeniden başlanmış, nihayet tamamlanarak yirmi Rebiülahir bin yetmiş altı tarihinde kılınan cuma namazıyla ibadete açılmıştır. Caminin vakfiyesi ile cümle kapısı ve çeşmenin üzerinde yer alan kitabelerde bin yetmiş dört tarihi bulunmaktadır. Caminin dış avlusunu oluşturan sur duvarı on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Galata Köprüsü yapıldıktan sonra artan trafik sebebiyle etrafında zamanla çoğalan dükkanlarla birlikte yıktırılmış, avlu da cami ile çarşının arasından yol geçirilerek ortadan kaldırılmıştır.
Daha sonra türbenin yanındaki avlu kapısıyla birlikte Sıbyan Mektebi de yıktırılmış, böylece külliyenin bütünlüğü bozulmuştur. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında caminin tamir edildiği bilinmektedir. Son yıllarda tekrar tamir gören camide kalem işleri yenilenmiştir. Klasik Osmanlı mimarisinin revaklı avlulu şemasını devam ettiren cami merkezi plana sahiptir. otuz beş nokta elliye kırk nokta doksan metre ölçüsünde dikine düzenlenen dikdörtgen planlı harim, ortada dört kollu ayaklar üzerinde sivri kemerlere oturan ve pandantiflerle geçişi sağlanan on altı nokta yirmi metre çapında bir kubbeyle örtülüdür. Bu ana kubbe dört yönde yarım kubbelerle yanlara doğru genişletilmiştir. Kuzey yönü hariç diğer yönlerde kubbeler yanlardaki ikişer çeyrek kubbe ile kademelendirilmiştir. Kuzey yönündeki yarım kubbe ise üç eksedra ile kuzeye doğru bir kademe daha genişletilmiş, böylece mekanın dikine düzenlemesi sağlanmıştır. Ana kubbeyi taşıyan büyük payelerden mihrap önündekiler, iki yönde yine sivri kemerlerle duvar payelerine, kuzeydeki payelerse yanlarda duvar payelerine, kuzeyde serbest payelere sivri kemerlerle bağlanmıştır. Köşelerde oluşan kare birimlerin üzerleri pandantiflerle geçişi sağlanan küçük kubbelerle örtülmüş, böylece üst örtü de dörtgen şemaya tamamlanmıştır. Dört büyük paye dıştan sekizgen gövdeli ağırlık kuleleri şeklinde kubbe eteğine kadar yükseltilmiştir. Caminin yapı malzemesi kesme küpeki taşı, mermer ve tuğladır. Cami ile avlunun beden duvarlarında ve minarelerde kesme küpeki taşı, yan galerilerdeki cephelerde, avlunun revak cephelerinde, kapı ve alt sıra pencere açıklıklarında mermer, örtü sistemlerinde ise tuğla kullanılmıştır. Cami mekanına biri kuzeyde revaklı avluya açılan, ikisi yanlarda bulunan üç kapıdan geçilerek ulaşılmakta, ayrıca mihrap yönünde yanlarda birer küçük kapı daha bulunmaktadır. Yapıda aydınlanmayı sağlayan pencereler altı sıra halinde düzenlenmiştir. Yalnızca mihrap duvarında hünkâr mahfiline açılan ikinci sıra pencereler dikdörtgen açıklıklıdır. Yarım kubbeler üzerindeki beşinci sıra pencereler yuvarlak kemerli, diğer pencerelerse sivri kemerli olarak düzenlenmiştir. Yeni cami iki yanda yer alan üstte geniş bir saçakla örtülü, sütunlar üzerinde mukarnaslı başlıklara oturan sivri kemerli galerili cepheleriyle oldukça hareketli bir görünüme sahiptir. Bu cepheler dışa taşkın duvar payandalarıyla üçe bölünmüştür. Tek katlı olarak düzenlenen kuzey bölümlerinde yan girişler bulunmaktadır.
Bunların üzerleri pandantiflerle geçişleri sağlanan üç kubbeyle örtülmüştür. Orta bölümlerle güneydeki bölümlerse çift katlıdır. Her iki bölümde üst sıra korkulukları ajurlu olup geometrik kompozisyonludur. Geniş tutulan orta bölümün altında abdest muslukları yer almaktadır. Üste iki sıra halinde sivri kemerler bir büyük bir küçük olarak alternatif dizilmiştir. Özellikle alt sırada kemer yüksekliklerinin de alternatif olmasıyla küçük kemerlerin üstüne gelen alanlarda renkli taşlarla üç benek motifi düzenlemesi cepheyi zenginleştirmiştir. Güneyde yer alan bölümde altta iki, üstte dört kemer bulunmaktadır. Cami içinde mihrap yönü dışındaki üç yönde bir mahfil U şeklinde haremi çevrelemektedir. İki yanda tıpkı dıştaki galerilerde görüldüğü gibi mukarnaslı başlıklara sahip sütunların taşıdığı sivri kemerlerin bir büyük bir küçük halinde alternatif dizilmesiyle bir hareketlilik olmuş, aynı şekilde kemer yükseklikleri de alternatif düzenlenmiştir. Kemerlerde iki renkli taş alternatif biçimde kullanılmıştır. Kuzeydeki mahfil ise yalnızca kapı önünde ikisi sütun olan, yanlarda üçer kalın payeye oturan sivri kemerlerle taşınmaktadır. Geometrik kompozisyonlu ajurlu şebekelere sahip mahfillere dıştan iki yanda yer alan duvar payeleri içinden çıkılarak ulaşılmaktadır. Mermer malzemeden yapılan mihrap iki yanında zarif sütunçelere sahip mukarnaslı bir niş biçimindedir. Üstte iki satır halinde kitabe yer almaktadır. İki yanda uçları alem şeklinde sonuçlanan uzun sütunçelerle sınırlanan mihrapta, üstte iri bir mukarnas dizisi ve bitkisel süslemeli üçgen bir alınlık bulunmaktadır. Mermer minber itinalı bir işçiliğe sahiptir. İki yanı zayıf burmalı sütunçelerle süslü kapı açıklığı ajurlu bir tepelikle sonlanmaktadır. Yanlarda üçer küçük sivri kaş kemerli açıklıklarla bir geniş açıklığı yer almaktadır. Korkuluklar ajurlu olup geometrik kompozisyonludur. Üçgen aynaların ortasında yine geometrik kompozisyonlu ve ajurlu iri bir daire mevcuttur. Diğer kısımlar bitkisel dekorludur. Köşk kısmı sekizgen kesitli sütunlar üzerinde sivri kemerlere oturan on ikigen tamburlu piramidal bir külahla örtülmüştür.
Ahşap vaaz kürsüsü dört ayak üzerine kübik olarak yükselmektedir. Ön cephe ve yan yüzler birbirinin aynıdır. Altta dilimli kemerler içinde sedef kakmalı kıvrık dallar görülür. Orta panodaysa kündekâri tekniğinde sedef kakmalı geometrik kompozisyon bulunmaktadır. Yanlarda yer alan korkuluk kısmı ongenler içerisinde on kollu yıldızlardan gelişen bir geometrik bezeme ile süslenmiştir. Kürsünün arkalığında da aynı düzenleme mevcut olup bunun üstünde sedef kakmalı bir tepelik bölümü vardır. Burada bir vazodan çıkan lale, karanfil, sümbül ve gül motifleri görülür. Kuzeyde sağdaki payenin yanındaki müezzin mahfili sekiz adet köşeli sütun üzerinde lentolara oturmaktadır. Altta ve üstte geometrik kompozisyonlu ajurlu korkuluklar yer alır. Caminin kuzeyinde mevcut kare planlı revaklı avluda mukarnaslı başlıklara sahip yirmi sütunun taşıdığı sivri kemerli revaklarda yirmi dört birim bulunmakta olup üzerleri kubbeyle örtülmüştür. Üç yönde kapılarla dışa açılan avluda çift sıra pencere düzeni görülmektedir. Alt sıra pencereler mermer söveli ve dikdörtgen açıklıklı, üst sıra pencereler sivri kemerli olarak ele alınmıştır. Üste taç şeklinde sonuçlanan tepelikleri olan kapılar mermer malzemeleri ve işçilikleriyle dikkat çekmektedir. Caminin üçer şerefeli iki minaresi bulunmaktadır. Yapının kuzeyinde iki yanda dışa taşkın yerleştirilen minarelere yan kapı önlerindeki revaklı bölümden çıkış sağlanmıştır. Kare kaideler üzerinde on altıgen gövdeli olarak yükselen minareler kurşun kaplı külahla örtülmüştür. Sarkıtlı mukarnaslarla süslenen şerefelerde on altıgen olup taş korkulukları ajurlu ve geometrik kompozisyonludur. Cami avlu duvarı üzerinde basit yuvalardan oluşan kuş evleri görülmektedir. Yeni cami zengin çini, kalem işi, ahşap ve taş süslemeye sahiptir. Camide yerden ikinci sıra pencerelerin üstüne kadar duvar yüzeyleri çinilerle kaplanmıştır. Ayrıca son cemaat yerinde duvarlar üç yönde ikinci sıra pencere altlarına kadar çinilerle süslenmiştir. Sıraltı tekniğindeki bu çinilerde mavi, firuze, yeşil renkler hakim olup, naturalist desenlerin meydana getirdiği kompozisyonlar kullanılmıştır. Çinilerde on sekizinci yüzyılda teknikteki bozulma kolayca görülebilmektedir.
Çiniler üzerindeki yazıların Hattat Teknecizade İbrahim tarafından yazıldığı bilinmektedir. Camide çinilerin üst kısmında duvar yüzeyleri, kemerler, pandantifler, kubbe içleri tamamen kalem işleriyle süslenmiştir. Yenilenmiş olan bu kalem işlerinde klasik desenler bulunmaktadır ve stilize çiçekler, kıvrık dallar, madalyonlar, rumiler, sekiz köşeli yıldız motifleri kullanılmıştır. Yapıda kapı ve pencere kanatlarında geometrik kompozisyonlu ahşap süsleme görülmektedir. Camide hünkâr mahfili altındaki kemerlerde, haremi çevreleyen mahfil kemerlerinde, kapılarda, avlu revaklarında, avlunun pencere ve kapılarında, şadırvan kemerlerinde, avluda cami girişi önündeki zeminde renkli taşlar kullanılmıştır. Mihrap ve minberde taş üzerine bitkisel ve geometrik kompozisyonlar, müezzin mahfilinde ve haremi çevreleyen mahfilin korkuluklarında ajurlu şebekeler yer almaktadır.